Tüm Türkiye yağacak yağmura odaklanmıştı. Hatay'ın İskenderun ilçesinde akşam ve gündüz yağan yağmur vatandaşları sevince boğarken bazı cadde ve sokakları da su bastı. İnsanlar yağmuru heyecanla beklerken yaşadıkları zorluklar ise tepkilere neden oldu. Yağan yağmurun ardından İskenderun'un birçok cadde ve sokakları suya gömüldü. Yağan yağmurun ardından sanayi sitesinde birçok iş yerini su bastı.
İskenderun Sanayi Sitesi 312 Sokak No 13. Bakın, yağmurun etkisiyle su doldu buralar. Dükkanımızın içine su giriyor. Esnaflar mağdur.
Özellikle şehir merkezinde yağan yağmurun ardından cadde ve sokaklarda karşıdan karşıya geçmekte zorlanan vatandaşlar dakikalarca bekledi. Her yağmurda aynı manzara yıllardır devam ediyor.
Bakın. Hop.
Millet elinden gelse jet ski.
Bir aydır bu yolu yapacaklar.
Abi olta verin de balık tutalım ya. Benim arabada var ben bak. Var var.